Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kısa kısa, hatta çok kısa çıkma olasılığı olan bir soru kökü idarenin mal edinme yöntemlerini anlatacağım size. İdarenin mal edinme yöntemleri dediğimizde arkadaşlar bir kere ilk sorulabilecek soru idarenin mal edinme yöntemlerinden biridir değildir sorusu. İdarenin 4 tane mal edinme yöntemi var temelde. Devletleştirme, kamulaştırma, istimval ve geçici işgal. Mesela genelde bu tür sorulardan oluyor. İdarenin mal edinme yöntemlerinden biri değildir diyor. Bu dörtlüyü seçeneğe yayıyor. Özelleştirme cevabını verebiliyor. Ya da efendim ne diyebiliyor? Müsaadere cevabını verebiliyor. O bir yaptırım. Cebri icra diyebiliyor. O da bir yaptırım. Devletleştirme, kamulaştırma, istimval ve geçici işgal. Bunun dışında ne yapabilir? Tanımını verir. Buna ne ad verilir diyebilir. Şimdi bir mal alıyoruz değil mi? Aldığımız şey neyse o farklı bir isme götürür bizi. Mesela devlet eğer özel teşebbüsü, özel bir şirketi, özel sektörde faaliyet gösteren bir şirketi zorla satın alıyorsa, ki bunu ancak kanunla yapabilir, ona devletleştirme diyoruz biz. Mesela Pamukkale otobüs firmasını gidip satın alsa o devletleştirme adındadır. Satarsa da tam tersi, elinde olan bir teşebbüsü satması da özelleştirmedir ama o mal edinme değil tabii ki. Kamulaştırma ne? Kamulaştırmada da arkadaşlar şirket değil, bir taşınmazın tamamına ya da bir kısmına idari işlemle, kanunla değil, el koymasıdır. Neden bunu yapar? Yol için yapabilir, park yapmak için yapabilir, cami yapmak için yapabilir, okul yapmak için arsaya ihtiyacı olursa özel mülkiyetteki bir taşınmaza, arsaya el koyması kamulaştırmadır. Şirkete el koyması devletleştirmedir. Bu ikisine dikkat edin. Veya istimval dediğimiz bir durum var ki idare normalde taşınırları, yani arabayı falan kamulaştıramaz, arsayı kamulaştırabilir. Olağan dönemlerde, kural olarak. Ama istisnai hallerde, savaş, seferberlik ve olağanüstü hal durumlarında taşınır mallara idare tarafından bir idari işlemle el konulmasına verilen isim istimvaldir. Bunu da istimlakla karıştırmayın. İstimlak kamulaştırmanın diğer adı gibi düşünülebilir. İstimval, idareye olağanüstü dönemlerde tanınan bir yetkidir. Ve senin arabana el koymasını sağlıyor bir anlamda. Taşınır mal ve olağanüstü yetki olduğuna dikkat edin. Diğerlerinin hepsi olağan yetki çünkü.
Ve geçici işgal dediğimizde de bir nevi taşınmaza geçici olarak el koyma yine bir idari işlemle, yani bir taşınmazın, bir arsanın kiralanması gibi düşünebilirsiniz. Bayındırlık hizmeti genelde yol yapım çalışmasında karşımıza çıkıyor. Yol yaparken taştır, kumdur, çakıldır, geçici olarak bunları bir şantiye alanında muhafaza etmek istiyor. O yakında yörede özel mülkiyete ait bir taşınmazı kiralayabiliyor bir idari işlem. O zaman dönersek sonuç olarak özel teşebbüs kanunla devletleştirme. Satmak derse özelleştirme tabii. Taşınmazın bir kısmı ya da tamamına el koyması idari işlem, kamulaştırma. Olağanüstü döneme ait bir yetki taşınırlara el koyması idari işlemle istimval. İstimlak kamulaştırmanın eş anlamlısı. Geçici işgal adı üstünde zaten taşınmazı kiralaması yine idari işlemle geçici işgal diyebiliriz. Müfredatınız bu kadar oluyor. Çıkma olasılığı zayıf da olsa olan bir soru kulağınıza çalmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.